NATO Genel Sekreteri Stoltenberg diyor ki daha beterini göreceğiz ee, ama bedelini de ödeteceğiz. Ben e, Hüseyin, hazırsa haritan Ukrayna'daki son durumu e, bir gösterelim ayağa kalkıp Murat'la. Hazır mıyız? O zaman kalkabiliriz Murat'cığım.
Orada mı diyorsun? Tamam.
Gelelim böyle.
Tamam peki.
Ee, şimdi NATO Genel Sekreterinin söylediğine göre bu savaş daha da genişleyecekmiş gibi bir izlenim aldım.
Hatta şöyle şöyle bir şey yapalım.
Şu, şu şey genişler mi? Mesela bakalım.
Şimdi en en kritik iki yer var. Bildiğimiz biri bu, zaten görüyorsunuz şu taramalı çizgiler Rusya'nın ilerlediği bölgeler. Şuraları kontrol altına aldı.
Evet.
Harkiv burada, o tam daha ele geçirilmiş durumda değil. Ruslar ele geçirdik diyor. Ama burada Kiev'e giden bir yol var. Şimdi bu yolda işte bu altmış küsur, altmış dört altmış beş kilometrelik konvoy böyle geliyor. Bunun çok yavaş ilerlediğini söylüyor şey, Pentagon. Hakikaten öyle. Bunun iki nedeni olabilir. Birincisi lojistik sıkıntıları olabilir. Çünkü altmış dört kilometre, yani hani şeyden Büyükçekmece'den Gebze'ye kadar filan diye hani düşünelim ya da Ankara'nın merkezinden Kızılcahamam'a kadar filan. Bunun yakıtı, yakıt ikmali, yiyecek ikmali, şeyler işte lastiğidir, bilmem nesidir, çok zordur ikmali. Ama bu izleyen izleyicilerimiz için on üç gün diye bir film vardı, Küba krizi. Orada mesela e, yavaşlatılıyor gemiler diplomasiye zaman tanınması için. Yani bu konvoy biraz hani diplomatik gelişmelerin e, seyrini görmek için de yavaşlatılmış olabilir. Bu da mümkün. E, şeyde burada da bir şey var. Diğeri Herson. Herson çünkü şurada artık nehir şeye dökülüyor. Bunun doğu kıyısına geçilmiş durumda. E, bu tabii hem bir Moldova'yı da şeyde bırakıyor, tehdit altında bırakıyor, hem de aslında bu e, istila işgale dönüşürse, şu anda bir istila var.
Evet.
İşgal daha kalıcı bir şey. İstila işgale dönüşürse Ukrayna'nın deniz bağlantısını tamamen kesmeye başlıyor. Çünkü şurada haritada görünmüyor.
Buradan Odessa'ya kadar. Tabii.
Odessa limanı var burada.
Evet.
Ee, şey, e, dolayısıyla e, bir de hani NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in şeyini alıntıladım.
Daha beterini yaşayacağız diyor.
Bunu daha vahim olarak şey de söyledi. doksan dakika Putin'le telefonda konuştuktan sonra Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da söyledi. Yani daha kötüsüne hazırlanalım diyor.
Demek ki o telefon konuş Demek ki o telefon konuşması o kadar gergin geçti ki.
doksan dakika az bir şey değil yani, doksan dakika telefonda konuşmak.
Evet. Şimdi burada bu haritada enteresan olan taraf şu. Yani Harkiv. Neden Harkiv önemli? Az sonra Nevşin de bize söyleyecektir.
Harkiv bir de ikinci büyük şehri şeyin, e, Kiev'in.
E, tabii Harkiv bizim ekonomimizle ilgili bir durum. Yani şimdi baktığında e, Harkiv'de mesela bir şirket kuruldu.
Evet.
E, Black Sea Shield dediğimiz e, Karadeniz kalkanı anlamına gelen, işte yüzde elli e, küsürü Türklere ait, yüzde kırk küsürü Ukraynalılara ait.
Evet.
Ne yapıyor bu şirket? Bir savunma sanayi şirketi ve orada işte bizim bu ürettiğimiz SİHA'lar, İHA'lar, Atak helikopteri, e, efendim e, milli uçak, e, e, uçağın, muharip savaş uçağının motoru vesaire hep e, bu bir şirket ya Türkiye'de üretecekti ya da orada şu anda oradan motor alıyoruz. Şimdi birincisi bu tehlikeye girdi. Ne diyorsun? Ee, en önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani şu anda bizim yerli milli e, savunma sanayimiz e, Harkiv'in düşmesiyle birlikte tehlikede. Şu anda bütün o fabrikalar Rusların elinde.
Tamam, tamamıyla tamamıyla denemez ama büyük ölçüde, yani büyük ölçüde dediğim gibi özellikle bu insansız hava araçlarının motor aksamı falan e, oralarda. Fakat Türkiye'de de bu teknoloji artık yapılıyor. Bakın bütün bu şey olan biten şey içinde tabii Ukrayna'dan yapılan teknoloji transferi çok büyük rol oynadı.
Ama motor fabrikaları Murat.
Ama evet, evet, evet e, parçalarını üretiyoruz.
Yani şu anda motor biz üretmiyoruz yani. Ama motoru tam anlamıyla şu anda Ukrayna'ya bağımlıyız.
Evet. Ama oradaki e, hani mühendisler, bu işin teknolojisine sahip olan insanların bir kısmı da Türkiye'de e, diye biliniyor zaten.
Ha geldi diyorsun.
Öyle duy- duyumlar alınıyor. Bunlar tabii askeri sırlar olduğu için tam e, teyit etmek mümkün değil. Fakat e, orası sadece yani Türkiye'nin savunma sanayine etkisi bakımından değil, Harkiv büyük bir sanayi bölgesi. Eski Sovyetler Birliği zamanından yapılmış işte demiryolu, işte lokomotif fabrikalarından tutun da ağır sanayi tesislerinin pek çoğu orada. O yüzden önemli. Zaten Rus sınırına çok yakın bir bölge. Çok yakın bir bölge Kuzeydoğu'da. Ee, dolayısıyla e, dediğin gibi kritik bir yer. Ve güneyde işte Kırım Yarımadası'nın batısındaki Herson şehri. Orası da çok stratejik, kritik bir yer ama esas başkent tehlikede.
Yani ilk akla gelen işte Harkiv'le ilk akla gelen tabii benim aklıma gelen ve izleyicilerimizin de aklına gelen buydu.
Tabii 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 evet evet evet. Doğru, haklısın.
Evet.